LGS İngilizce dersinde Friendship ünitesinde sınav tadında bir soru çözüyoruz. Şimdi hemen sorunun bizden ne istediğine bakalım. Arkadaşlar, which of the following is true diyor. Yani aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi tek tek bu kavramları açalım. Sender neydi? Gönderici, yani davetiyenin göndereni. Receiver, davetiyenin alıcısı. Event, etkinlik. Date neydi? Tarih. Time, zaman. Yani bunların hangisi neyle eşleşiyor ona bakacağız esasen. Arkadaşlar unutmayın, sender'lar yani gönderenler her zaman sonda oluyor. Receiver'lar da her zaman şuradaki hitap cümlesinde yer alıyor. Yani gönderenler altta, davetiyenin alıcıları ise hitap cümlesinde yani 1 numarada oluyor. Hemen bakalım. Sender 6 numara olacak dedik. Receiver 1 numara olacak dedik. Hemen bakalım. 6 numara sender, receiver 1 numara. Zaten başka şıklarda da olmadığı için doğru cevabımız Ceyhan.